Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte çiftçi oyunu oynuyoruz. Tohum ekeceğiz, her şeyi ekeceğiz. Videoyu beğenmeyi, abone tuşunu taşla bir kırmayı, yok etmeyi unuttuysanız hemen yapın. Şimdi hemen geldik. Depo dolmuş. Depoyu boşaltalım gidip. Depo boş oldu. Boşalttık. Biraz bize para gerekli. Şimdi yüz tane bunu, bunu buraya koyuyorum. Ben şu tohumları da. Bakın. Burası bizim adamız. Aa, hayva-, hayvancılık. Çok iyi olur. Hayvancılık yapacağız birazdan. Hayvancılığı açarsak güzel olur. Şunu şöyle sallayalım. Şu mor biziz arkadaşlar. Mor olan biziz. Hadi bakalım. Hadi kır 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 tıp tıp. Gidelim. Evet. Şimdi arkadaşlar koyduk. Hiçbir şey yapamıyoruz. Birazdan yapacağız. Her şeyi. Biz domateslerimizi toplayalım. Bence bunlar çok para edecek. Evet, şimdi buraları yapalım. Yeni bir şey, altın bulduk. Ama altın, altın hiç para vermiyor. Boşa çıkıyor bu altınlar. Arkadaşlar, değerli bir şey sanmayın. Bunlar boşa çıkıyor. Şimdi çiftimiz hemen gitti. Şunları kasaya koymaya. Kasa doldu böyle. Hızlıca doluyor kasa. Yine bir şeyler ekelim şöyle. Ek ek ek. Tüm tohumları ekelim. Hadi açıl açıl. Sulayalım şimdi bunları. Arkadaşlar bunu, bunu ben çok zor buldum. Siz kolay ya da zor bulursanız size aferin diyeceğim. Bakın. Tohum. Vallahi ben böyle hızlıca toplarım. At, yine korum geldi. Yine korumu çağırdık bitkileri toplayınca.
Tamam. Ya tamam. Şimdi büyüttük kasayı. Bakalım. Hemen dolmadı, evet. Artık yüz yapacaklar. Kasa hemen dolacak. Yüzde dolacak. Yüz yapınca dolacak kasa. Paramıza bak. Daring, dering. Diye geldi paralarımız. Fazla paramız var. Anam buraya ne geldi bak. Abi bizim her şeyi toplamamız gerek. Bir sürü para olsun. Aa, oğlum bak. Sakin ol. Yaparız. İşte yapacağız yapacağız ya. Sakin ol. Çılgına bak. Hemen de çok zevkli olan diye bağırmaya başladı. Oğlum çiftçi niye getirmemişsin buraya tohumları? Getiriyorum abi. Ben mavi. Oğlum sen maviysen bunlar niye mavi değil? Sen turuncuysan niye bunlar mavi? Abicim bunlar bizim ikizim galiba. Bilmiyorum. Bunları ben cennette buldum abi. Oğlum cennette bulduysan nasıl cennette buldun? Oğlum cennete ölerek gitmen gerek. Ölürsen cennete gidiyorsun. O yüzden nasıl gidebilirim? Biliyorum. Açıklık abi. Abi ya. O zaman şurayı büyütebileceğiz. Abicim. Oldu be. Yanlışlıkla bir şeyler oldu ya. Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar özür dilerim. Vallahi yanlışlıkla bir şeyler yaptık. Yanlışlıkla oyunu galiba lanetledim ya. Abi oyunu lanetlesen oyundan senin evine gelirdim abicim. Oyunu lanetleseydin. Doğru ama gelmiyor. Şimdi buradan tohumları toplayalım. Sonra bunları satalım, çok para gelsin. Fazla paramız olacak evet. Hop. Ring geldi. Ne oldu, bir şeyler oldu vallahi. Yine bir şeyler yaptım. Ama oyunu galiba yeni, yeni lan bu ne? Şimdi sizden birini seçecektim. Evet abi. Evet abi. Hangisini seçeyim? Neyi seç? Beni seç. Biz de kediyi seç. Kedi gel bakayım. Aa, kedimiz oldu. Bak, o kadar. Bu saniye bitince bir daha sahnesi gelecek. Bir daha bu saniye bitince gidecek bu kedi ya. Bu kediyi seviyorum ben. Niye biliyor musun? Kediyi ben cennette buldum. Dın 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 dın.
Bizim şurada bak. Ama çok zengin olabilir miyiz? Zengin olabiliriz belki oğlum. Kedicik gel. Paramız oldu. Dağıtıyoruz ya paraları. Dağıtıyoruz ya paraları. Umut seni burada bırakacağım. Bakalım şu haritaya. Büyük yerler var. Yumurta var. Tamam. Yeni bir yere gideceğiz. Birazdan. Kutuplar. En sonda kutuplar var. Tamam. Oğlum en sonda kutupları mı koydum? Burası Türk için, burası başka için. Oo. Bir, iki, üç. Burada, burada bir, burada bir, iki, üç olacak. Burası ikili olacak arkadaşlar. Burayı ikili dolduracağız. Burayı da bir, iki, üç. Üçlü. Burayı da üçlü. Burayı da ikili dolduracağız arkadaşlar. Çok büyük bir ada yapınca o ada bitince uçağa gitmeyi uça, uçağa gideceğiz. Tamam. Şimdi bizim yumurtalarımız var. Yumurtaları satmaya gidelim. Sattım. Oh. Bir sürü para geldi. Bakalım. Yumurta. Yumurta beş, üç lira. Ayçiçeği yedi lira. Süt kovası beş, yedi, bir lira. O süt kovasını beğendim. Süt kovası çok para veriyormuş. Süt kovasını beğendim he. Çok para veriyor. Biz gideyim şu yüz tane şeyimizi alalım. Satalım. Şimdi gidip şuraya verelim. Hop. Ha inek geldi. Süt emiyoruz. Gıcık. Gıcık. Güzel ses gelmiyor mu? Gıcık. Gıcık diye ses geliyor. Bir sürü süt kovası oldu. Bunları gidip vereceğiz birazdan. Şu elli tane mısır satalım. Artık zengin olabileceğiz. Şuna bakın, süt kovamız var. Oo güzel. Güzel para. İyi para verdi. Allah iyi para verdi. Şurayı açabiliriz. Açtım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve tuşuna basmayı unuttuysanız hemen yapın. Görüşürüz.